Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Geldik on yedinci denemeye. Bu denemede de güzel sorular var. Bakalım neler yapacağız, neler konuşacağız. Ben faydalı olacağına inanıyorum. İstersen hiç vakit kaybetmeden bir başlayalım. Neymiş, ne değilmiş bir görelim. E ne diyoruz o zaman? Klasik lafımız. Sen hazırsın, ben hazırım. E kim tutar bizi? Haydi gel başlayalım. Şimdi ilk soru. Aysel çantasını omzunda dengelemek için çantaya yukarı yönlü otuz Newton kuvvet uygulamaktadır. Yukarıda verilen durumda söz konusu fiziksel nicelik ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Dengelemek için çantaya yukarı yönlü otuz Newton bir kuvvet. Kuvvetten bahsediyoruz. Vektörel bir büyüklükten bahsediyoruz. Temel bir büyüklük değil, türetilmiş bir büyüklüktür. Zaten temel büyüklüklerin tamamı neydi? Skalerdi. Skaler değil bu arkadaş. Vektörel. Kuvveti neyle ölçeriz? Dinamometre ile ölçeriz. O yüzden dinamometre ile ölçülen bir niceliktir. Bu doğru olacak. O yüzden doğru cevabımız yalnız üç C seçeneği olmuş oluyor. Soru iki. Hareket halindeki bir otomobil, uçak ve teknenin sahip oldukları hızlar ve bu araçların hareketleri süresince etki eden net kuvvetlerin büyüklükleri ile ilgili bilgiler aşağıdaki gibidir. Buna göre F bir, F iki, F üç net kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Sabit iki yüz kilometre hız ile diyor. Sesim gitmeye başladı. Sabit dediği an ne diyeceksin? Net kuvvet sıfır. Neden? Hız değişimi yok, ivme yok. Net kuvvet sıfır. Deniz üstünde sabit, gene sabit diyor. Yine ne olacak? Net kuvvet sıfır olacak. Uçuş boyunca sabit, gene sabit diyor. Hızın büyüklüğünün önemi yok. Sabit hızsa net kuvvet sıfırdır. Çünkü neden? İvme sıfır. O yüzden ne olacak? F bir, F iki, F üç üçü de birbirine eşit oluyor. Geldik soru üçe. Günlük hayatta taşınabilir şarj depoları yani powerbankler sıklıkla kullanılmakta ve elektrik enerjisine direkt ulaşamadığımız durumlarda yedek enerji kaynağı olarak kullanılabilmektedir. Özellikle akıllı telefonların bataryalarını şarj etmek için bu cihazlar kullanılıyor. Buna göre tamamen dolu bir şarj deposu ile akıllı telefonunu fazla kez şarj etmek isteyen bir müşteri taşınabilir şarj deposunun hangi niceliğinin büyük olmasına dikkat etmelidir diyor. Şimdi biz bir powerbank alacağız. Bu powerbank'ı alırken neye dikkat etmek istiyoruz? Mesela fazla kez şarj etmek istiyoruz. Atıyorum beş kez sıfırdan şarj etmek istiyoruz. Ben neye bakacağım hocam dersen senin bakman gereken değer mah değeridir. Mah dediğimiz arkadaş miliamper saattir. Özellikle beş bin, on bin, on beş bin gibi değerler oluyor. Bu değer arttıkça sen telefonunu fazla kez o bataryayı ne yapabiliyorsun? Şarj edebiliyorsun. Burada bakman gereken değer bu. Joule zaten enerji birimi ama bu powerbankler için kullanılan bir şey değil. Volt saniye diye bir şey zaten yok. Watt dediğimiz şey güç birimidir ama biz burada neye bakacağız? Miliamper saate bakacağız. Kilowatt saat miliamper saate benziyor ancak kilowatt saat dediğimiz büyük enerji gerektiren aletler için kullanılan bir şey. Genellikle bu powerbank gibi küçük elektrik enerjilerini depolayan arkadaşlar miliamper saatle mah değerleriyle aslında kıyaslanıyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacak.
Geldik soru dörde. Gerilmiş sarmal bir yay üzerinde yapılan işlemler aşağıdaki gibidir. Buna göre sarmal yay üzerinde yapılan işlemlere hangilerinde atma, hangilerinde periyodik dalga üretilebilir diyor. Atma ve periyodik dalga üretmekten bahsediyor. İşte yayın ucunu yayın do- boyu doğrultusunda ileri geri olacak şekilde sürekli hareket ettiriliyor gibi ifadeler var. İstersen buna bir simülasyonumuzdan bakalım. Şimdi mesela burada atma elde etmek istediğimde şöyle bir hareket olacak. Bu arkadaşı bir kez yukarı çıkartacağım, sonra tekrar denge noktasına geri getireceğim. Bak şöyle bir hareket yaptığında bu oluşan şey aslında bir atmadır. Tamam. Mesela hem yukarı hem aşağı yaparsam, şöyle yukarı yaptım, sonra da aşağı indim, tekrar denge noktasına geldim. Ne oldu bu? Periyodik bir dalga oldu. Şimdi burada başka hareket yapamıyorum. Simülasyon pek <laughs> izin vermiyor bana ama asıl olay şu. Yukarı aşağı, sağa sola, ileri geri simetrik hareketi yapıyorsak burada ne yapıyoruz biz? Periyodik dalga elde ediyoruz. Mesela yukarı bir kez çektin, denge noktasına geri getirdin. Aşağı bir kez götürdün, denge noktasına geri getirdin. Bir kez sağa çektin, geri getirdin. Böyle tek bir hareket yaparsan ne oluyor işte? Atma oluşuyor. O yüzden bizim bakmamız gereken şey ne olacak burada? Mesela ileri geri periyodik bir hareket var. Burada ne olacaktır? Periyodik dalga olacaktır. Sağa ve sola periyodik bir hareket var. O zaman ne olacaktır? Simetrik bir hareket var. Periyodik dalga. Sadece sola birer kez çekip diyor. Burada oluşan şey atmadır. Sadece sağa birer kez çekip eski konuma. Bunlar nedir? Atmadır. O yüzden bizim doğru cevabımız da bir ve iki ne olacak? Periyodik dalga olacak. Yani bir ve iki şurada. üç ve dörtte atma olacak. Yani B seçeneği doğru yanıt olmuş oluyor. Soru beş. Bir cisme etki eden sürtünme kuvvetinin uygulanan kuvvete bağlı değişim grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre cisim hareketsiz iken yargılanan hangileri doğrudur demiş. O ünlü güzel grafiğimiz. Ne o diyorduk? Uyguluyoruz, uyguluyoruz, uyguluyoruz. Bir cismimiz var burada. F kuvvetini uyguluyorsun, uyguluyorsun. Hareket etmiyor. Ancak nereye kadar? Kayma noktasına kadar. Şurası statik bölgeydi. Sonra ne oluyordu? Kinetik bölgeye giriyorduk. otuzdan sonra, şuradan sonra ne oluyor? Bir kayma başlıyor. Sonra zaten ne oluyordu? Sürtünme kuvveti azalıp kinetiğe geçiyordu. Güzel. Şimdi cisme on beş Newton'luk kuvvet uygulanırsa etki eden sürtünme kuvveti on beş Newton olur. E doğru. Neden? Çünkü otuz Newton uyguladığında kayma başlıyorsa on beş Newton uyguladığında şuraya on beş yazdığında bir hareket olmayacak. on beş çekiyorsan on beşte sana burada ne olacak? Statik bir sürtünme kuvveti etki edecek. Cisme yirmi altı Newton'luk bir kuvvet uygulanırsa cisim harekete geçer diyor. yirmi altı şuralarda bir yerde duruyorsa otuzda kayma başlıyor. yirmi altı yaptığında hala harekete geçemezsin. Hala yirmi altı Newton'luk bir sürtünme kuvvetine maruz kalacaksındır. O yüzden bu yargı yanlış, bu yargı doğru olacak. Eğer cisme sen kırk Newton'luk bir kuvvet uygularsan cisim harekete geçecektir. Artık kinetiktesin. Sürtünme kuvveti neyi gösterecek sana? yirmi dört değerini gösterecek. O yüzden üçüncü yargı ne oluyor? Bak doğru olmuş oluyor. Gayet de basit, temiz, tatlı bir sorudur. O yüzden doğru cevabımız bir ve üç E şıkkı olmuş oldu.
Soru altı. Kemal yüklü bir elektroskopun topuzunu topraklayıp sonrasında elektroskopa pozitif yüklü K cismi şekildeki gibi yaklaştırıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şöyle gelelim bir. Biraz fazla büyüdü. Güzel. Şimdi burada olayın hangisi önce hangisi sonra olduğu aslında önemli. Önce ne yapmışız? Topraklamışız. Toprakladığımızda ne oluyor? Şu arkadaş, şu elektroskop nötr durumda. Güzel. Şimdi artıları buraya getirdiğinde, şu çubuğu buraya getirdiğinde etkiyle elektriklenme olduğu için şu topuza eksiler böyle güzel bir şekilde geliyor. Yani bunlar artık bu arkadaşlarla güzel bir aşk içinde şöyle etkilenmiş durumdalar. Güzel. Ama hala topraklama var. Hocam topraklama var işte o yüzden orası hep nötr kalır deme. Uç kısmı, yakın kısmı, çubuğu yaklaştırdığın kısımda eksiler yüzeysel olarak duracak orada. Bir etkiyle elektriklenme olduğu için. Şimdi biz burada yapraklara falan dokunmadık. Yapraklar kapalı kalmaya devam edecek. Biz sadece topuzun şu uç kısmını aslında etkiyle elektriklendirdiğimiz için elektroskopun yaprakları açılmaz. Neden? Çünkü hala topraklama etkisinde. Biz sadece şurayı etkileyebiliyoruz. Elektroskopun yaprakları pozitif yükle yüklenir. Hayır, elektroskopun yaprakları yine normal nötr, artı ve eksiler eşit büyüklükte olmaya devam edecek. Elektroskopun topuzu negatif elektrik yüküyle yüklenir. Evet, negatif elektrik yüküyle şu anda yüklenmiş durumda çünkü etkiyle elektriklenme var. Bunu çektiğim an ne olacaktır? Bu eksi yine toprağa gidecektir. Yani yine nötrlük bozulmayacaktır çünkü topraklama var. Eğer bak burayı kesip, önce burayı kestim. Tamam hocam. Sonra da K cismini sen gönderirsen tüm elektroskop bu etkiyle elektriklenen eksilerden dolayı eksiyle yüklenecektir ve o yapraklar açılacaktır. Soruyu böyle sorsaydım daha güzel olurmuş aslında. O yüzden ilk durumda ne oluyor? Elektroskopun topuzu negatif yükle yüklenmiş oluyor. Üçüncü yargı doğru olacak. O yüzden doğru cevabımız yalnız üç C şıkkı olmuş oldu. Geldik son sorumuza. Mehtap elindeki özdeş üç kalemi aşağıda verilen düzlem, çukur ve tümsek aynaları önüne koymuş. Kalemin üç aynada uzaklığını eşit olarak ayarlamış ve görüntüler şu şekilde oluşmuş. Aynaların arkasında düz. Hemen şunu söyleyebilirsin. Düz mü? Düz hocam. O zaman direkt sanaldır diyebilirsin. Yani her üç görüntü de sanaldır. Bu doğru. Yani günlük hayatta düz gördüğünüz tüm görüntüler o aynanın içindeymiş gibi görüntüler. Bir iki istisna var. Kaşık gibi, onu boş ver. Ne oluyor? Sanal oluyor. Güzel. Gerçek görüntüleri elde etmek için de, daha doğrusu görmek için de bir perde üzerine düşürmemiz gerektiği söylenir ösym dilinde. O yüzden buradan anlayabilirsin ne zaman sanal ne zaman gerçek. Ama ben şöyle diyorum. Günlük hayatta gördüğüm görüntüler eğer düzse sanaldır deyip geçiyorum. Şimdi çukur aynada oluşan görüntünün boyu tümsek aynada oluşan görüntünün boyundan küçüktür. Şimdi çukur aynanın arkasında oluşan görüntünün boyu çok daha büyüktür. Mesela şu arkadaş H'sa burası ölçekli çizilmediği için mesela bunun görüntüsünün boyuna iki H diyebilirsin. Mesela bunu kim kullanıyor demiştik? Diş hekimleri. Tümsek aynada H'tan daha küçük bir görüntü oluşacaktır. Neden? Arabaların dikiz aynasını düşün.
Burada zaten düzlem ayna olduğu için aynı uzaklıkta boyu boyuna eşit bir görüntü elde edeceğiz. O yüzden çukur aynada oluşan görüntünün boyu tümsek aynada oluşan görüntünün boyundan küçük değil, ne oluyor? Büyük oluyor. Bu yanlış oldu. Bu doğruydu zaten. Tümsek aynada oluşan görüntünün aynaya uzaklığı düzlem aynada oluşan görüntünün aynaya uzaklığından küçüktür diyor. Şimdi tümsek aynada oluşan görüntünün aynaya uzaklığıyla bu arkadaş arasında ne ilişki var? Şöyle boyla orantılı yapabilirsin. Yani H varsa burada X ise burada H'tan küçükse burası da X'ten küçük olacaktır. Boyla orantılı olarak kurmanda bir zarar yok. Mesela burası da X'ten daha büyük olacaktır. Yani boyu daha büyük olduğu için uzaklığın daha fazla, boyu daha az olduğu için uzaklığın daha az olduğunu söyleyebilirsin. Bunun eskiden matematiksel formülünü veriyorduk ama kalktı, artık sözel olarak söyleyebiliyoruz ne yazık ki. O yüzden tümsek aynada oluşan görüntünün aynaya uzaklığı X'ten küçük, düzlem aynada oluşan görüntünün ayna uzaklığından küçüktür. Evet, burası X olduğu için daha küçük olacak. Yani üçüncü yargı doğru oluyor. Yanıtımız da bu yüzden bir ve üç olmuş oldu. Evet, bu denemeyi de ne yaptık? Güzel bir şekilde paketledik. O zaman ne diyelim? Gelecek deneme çözümlerinde görüşmek üzere.